That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrop, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selamlar gençler. Bugün gördüğünüz gibi yepyeni bir mobil FPS oyunu oynayacağız. Yeni çıkan bir oyun, herkesin beklediğini düşündüğüm bir oyun. Oyunumuzun ismi Fire Strike ve tamamen bir mobil FPS oyunu arkadaşlar. Yani benzeri Standoff'a benziyor. Bilgisayarda Counter'a bayağı benzetmeye çalışmışlar. Hemen lafı uzatmadan bir oyunu diyelim, bir bakalım yani. Bu oyun bize neler vaat ediyor? Kontrolleri nasıl? Optimizasyon nasıl? Bu arada tekrardan hatırlatmam gerekirse arkadaşlar, bu oyunu ben Xiaomi Mi 6 cihazdan oynuyorum şu an. 128 GB hafızası, 6 GB RAM'i ve Snapdragon işlemcisine sahip. Bakalım video kaydındayken optimizasyonu nasıl? Şu an daha bir kişi var karşıda galiba. Yok. Aynen bir kişi var karşıda. O da benim karşımda. Ve ben konuşacağım diye oynayamadım. Neyse, toparlayacağız. Bana P90 verdi ama P90'a en başta eklemem gerekiyor galiba, eklemedim. Bekle koçum. Sen misin beni gafil avlayan? Al bakalım. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Uzaktan avladık. Ben hassasiyeti 74'e falan getirdim. Böyle daha rahat oynanıyor ve isterseniz otomatik atış modu da var arkadaşlar. Otomatik atış modunda da oynayabilirsiniz. Aim assist de var. Botlar mı geliyor ya? Bunlar niye birbirlerine ateş etmiyor? Yoksa hani ben ping falan mı? Yo, ping. Allah'ım anam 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 anam. Bot diyoruz, adam içimizden geçiyor ya. Bekle, geliyorum. Neredesin, neredesin, neredesin? Öldürmek baya zor ya. Bir şarjör boşaltıyoruz. Ah, adam. Güzel. Birini anam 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 anam. Çok güzel. Ya kafaya da bedene de aynı vuruyormuş gibi sanki ya. Ama mermim bitti. Mermim bitti. Adamda ne var ki? Güzel. Anam anam anam, bu beni vurur kesin. Ulan ateş etsem vuracaksın ha. Bot mu acaba? Bot gibi mi oynuyorlar? Anam anam anam. Şuraya bir bomba bırakacağım.
Bakalım. Bence güzel başladım yani ama silahım yok şu an. Şunu ver bakalım yine bana. FAMAS aldık yine. Güzel gidiyoruz daha şu an. Böyle silaha tıklayınca arkadaşlar şöyle. Nasıldı o? Bir şey yapıyorduk. Silaha tıklayınca böyle silahı görmemizi hani Allah Allah cana bak cana. Buraya bir bomba sallayalım. Beni görme, beni görme, beni görme. Görmedi. Lan cana bak. Bot bu galiba. Bu bottu ya. Oyunda ilk başta botlar var galiba yüksek ihtimal ya. Yani şu an için oyunla ilgili görüşlerim, optimizasyonda herhangi bir sıkıntı yok. Grafikleri güzel, kontrolleri basit, aim assist güzel çalışıyor. Yalnız bu silahların hasarları çok mu az ya? Çok az bence silahların hasarları ya. Hani bir şarjörde anca ölüyor adam yani. 20 mermi falan atman gerekiyor. Ve kafaya da sanki aynı hasarı veriyor. Anam ne oluyor? Bir de bakın Call of Duty'den bir dakika şunu öldüreyim de. Alışkın olduğumuz bir özellik var. Bakın sağ üstte bombanın hemen tepesinde açıyorum. Ve haritada herkesin yerini gösteriyor. Şu an için sadece radarı keşfettim ama radardan başka özellikler de vardır diye tahmin ediyorum. Ben boşa mı sıktım, arkadaki adama mı kaçtayım anlamadım yani. Ama alırız gibi bu maçı ya. Bizim puanımız daha yüksek şu an. Bir P90'la oynarız bir de. Sonra bir arayüzde hani görmemiz gereken silah geliştirmeleri odur budur, pay to win öğeler var mı onlara bakarız, onları değerlendiririz. En son oyun oynanır mı oynanmaz mı onu konuşuruz. Ama şu an için optimizasyon güzel. Bir de şey yaparız olmadı. Bu otomatik atışta oynarız. Şu an otomatik atışı etkinleştirebiliyor muyum ki ayarlardan? Şu an yapamam yüksek ihtimal ya. En son olmadı P90'la gireceğimiz oyunda otomatik atışa da bir bakarız. Nasıl güzel çalışıyor mu? Neyse bitecek zaten maç. Güzel, kazandık. Bu basit bir hızlı maçtı gençler. Ben oyuna yeni başladığım için tabii ki farklı ulaşılabilir öğeler vardı. 12 kill almışım, 3 asist, 6 kere de ölmüşüm. Güzel. İlerlememiz burada. Reklam izleyerek 2 kat ödül de alabilirmişiz. Güzel. Şimdi şuraya bir girelim. Otomatik ateşi bir açalım bakalım. Otomatik silah değiştirme kapalıymış. Şimdi tamam, bunlar önemli değil.
Şimdi bakalım şöyle incelememiz gereken bir şey var mı? TDM, rastgele mod, ölüm maçı, herkes tek. Bunlar için seviye bomba, sadece bıçaklar, silahlanma yarışı, dereceli maç. Dereceli maç, silahlanma yarışı ve sadece bıçaklar şu an için geliştiriliyormuş. Bunları şu an oynayamıyoruz. Ama bomba ve herkes tek için 5 level'a gelmemiz yeterli. Çok puan kazanması. Bu da normal şu an için bizim oynadığımız mod. Şu an için tek mod var galiba. Başka şöyle bir çantalara bakalım neler var. Tedarik kutusu. Bedava bir tane reklam izleyerek açalım bakalım içinden ne verecek. Bedavadan reklamımızı da izleyelim. En azından şöyle sesini kısayım da müzikte telife falan girmesin. Bu arada oyun güzel duruyor. Ya, bedavadan reklam izliyoruz ama oyunu da beğendim sanki. Böyle arcade oyunları sevenleriniz varsa oyun güzel duruyor. Oyun içinde oyun yanınıza. Tamam yalnız yeter artık. Kaç saniye reklam vereceksin? Bence bitsin artık hadi. Tamamdır, bitti. Devam edelim, sesimizi biraz açalım. 100 kredim verdin sadece. Bunun içinden bomba veriyormuş, Steam veriyormuş. Bakın nadir bazı öğeler var, kaplamalar var. Yani veriyor bazı şeyler ya. Buradan direkt satın alabileceğimiz elit kasa var. Şu elit kasadan bir açalım bakalım ya. Paramızla. Oo, M4A1 Tiger deseni verdi. Başka da paramız yok, açamıyoruz zaten. M4A1 Tiger deseni aldık gençler. Şöyle bir profilimize girince burada istatistiklerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Silah istatistiklerimizi ve profil ayarlarımızı yapabiliyoruz buradan. Bazı değişiklikler de yapılabiliyor. Hani arayüz şu an için çok sade yani. Gerçekten çok sade. Silah yükseltme var mı? Aa, silah yükseltme varmış. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum yalnız. P90'ımız var şu an. Diğerlerine M4A1'imiz desenimiz de var ama buna maalesef şu an için açamıyormuşuz. Bunlarda oyun içi 244 liraya 7000. Yani fiyatlar uygun gibi duruyor. Bu silahı nasıl değiştireceğiz acaba? Seçili. Bunu almam lazım galiba ilk ya. P90. P90 şu an için bana verdi zannettim ama ben vermemiş. Neyse bir de düz otomatik atışı deneyelim. Otomatik atışı nasıl çalışıyor? Yani şu an için fark ettim de oyunda çok fazla oynanılabilir öğe yok. Yani bu yönden biraz sanki oyun az kalmış, hafif kalmış gibi. Bir otomatik atışı merak ettim. Güzel çalışıyor mu acaba? Ya otomatik atışın da şöyle bir sıkıntısı var. İstemediğin zaman da, gizlenmek istediğin zaman da adama direkt olarak ateş edebiliyor. Bu da senin oynama taktiğine uymayabiliyor.
Lan kimse yok mu? Sabit tutunca iyi. Sabit tutunca bir sıkıntı yok. Bizim takıma katılmış bir kişi. Biraz sesi açtım gençler. Ya kulaklık takmayı sevmiyorum artık. Mikrofona sesin ne kadar yansırsa bir şekilde edit esnasında ayarlarım. Kötü değil. Otomatik atış pek sektiğini söyleyemem yani. Hatta benim alışmamış manuel atışımdan daha iyi. Ama tabi manuel alışmak her zaman için daha iyi. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum mobil FPS oyunu oynayan kişiler şeye alışmasın. Otomatik atışa alışmasın. Oo, yalnız kafaya güzel çalıştım. Ne var sende gülüm? Sende de famas var. Bakın şöyle silahı da gösterebiliyor. Aynı CSGO'daki gösterme taktiği gibi yalnız. Abi çok zor ölüyor ya adamlar. Hiç ölmedim yalnız şu anda. Ama optimizasyonu baya güzel yani. Sıfır kasma donma, sıfır drop. Baya iyi. Böyle sağ sol yaparaktan da rakibimizin bize nişan almasını engelleyebiliriz. Mermimiz bitiyor. Bu salak bize hiç ateş edemedi. Bunu alalım. Güzel. Bakın şimdi şunu açacağım. Haritadakilerin yerlerini gösteriyor. Ya kalkanlar olmadığı zaman kolay oluyor da kalkanlar bayağı hasar emiyor ya. Üzerlerinde bakın beyaz bir şey gösteriyor ya canlarının. Rakiplerin. Onlar onların kalkanı oluyor. Aynı şey bende de var. Şu an alt barda görebilirsiniz. Hop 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 hop. Otomatik atış oynamak güzelmiş yalnız ha. Lan birinizde de farklı bir silah olsun be. Adamda avuk var. Avuk almam lazım. Neredeydi o? Nerede o ya? Avuk vardı burada, demin avuk çıkıyordu. Ulan bir kere öleceğim galiba. Şu an dayanabilir miyim bilmiyorum. Neyse faması aldım. Bir tane. Anam ya, tam can basıyordum be. Tam can basıyordum ya. Tam can basıyordum. Seri dönüyor oyun ya. Güzel. P90 güzel. P90'ı da bu arada denemlemiş olduk.
Oo baya iyi ama hafif makinalıya göre baya seri de şarjör değiştiriyor. Şu AUG'u deneyebilseydim güzel olacaktı ya. Arkamdan gel. Arkamdaymış. Ulan be. Neyle vurdu o beni? Aksu'yla vurmuş. Aksu da sağlam ha. Bu silah geliştirme oyunu bir tık pay to win yapabilir arkadaşlar. Çünkü oyun parasıyla satın alma yapabiliyoruz. Bu da problem yaratabilir. Bir o satın alma olayını bir inceleyelim bu oyun bittikten sonra. Kafamızda soru işareti kalmasın pay to win'e dair. Aksu'yu da deneyelim şöyle bir. P90 güzel. Aksu'yu da denedim ben daha önce zaten de sizle de bir deneyelim. Bu da güzel hasar çıkartıyor yani. Şöyle arkalarından yanaşalım mı? Bakın. Güzel hasar. Bence gayet güzel hasar. Kafaya çok güzel. Kafaya çok güzel çalıştık. La birinizde AUG vardı sizin ama hanginizde ya? AUG'luyu bir daha vuramadık ya. Bir tane smoke salladım oraya. Bomba! Mükemmel! Oo shit! Güzeldi. Bir can basalım şurada, eğilelim. Bir canladık gençler kendimizi. Bir famasımızı da alalım şuradan. Kafaya biraz daha çabuk öldürüyor ya. Ben yanlış olmuş benimki. Güzel, mükemmel oynadık be. Bu oyun gerçekten diğerine göre güzeldi. Bu arada oyun hoşunuza gitti mi gençler? Benim için görüşleriniz çok önemli. Mutlaka yorumlara yazın, tartışalım yani oyunun artılarını, eksilerini. Bu oyun baya güzel oynadım. Ve level aldık. Geçelim. Geçelim. 120 kredi mi? PN'yi de açmışız. Tabi ama onları sonradan satın almamız gerekiyor. Bir bakalım şu silah yükseltme olayına. Şimdi yükselt bakalım. Şarjörünü yükselt. Dürbününü yükselt. Evet. Evet gençler. Bu oyunun pay to win olma olasılığı çok yüksek. Neden diye soracaksanız, şu an sizin de ekranda gördüğünüz gibi oyunda nakit parayla oyun içi harcama yapabileceğimiz kredi ve normal coin satın alabiliyoruz. Yani altın satın alıp kredi satın alabiliyoruz. Hani kredi satın alıp da mesela adam gelir buradan ne alır? 4000'e 145 liraya 4000 altın alır. Daha sonra da buradan 40.000 yani 54.000 kredi çeker. 54.000 krediye tüm silahlarını fuller. Hani bu biraz kötü olmuş diyebilirim. Bu geliştirdiğimiz silahla da bir oyun atalım. Sonra oyunu incelemeyi bitirelim. Çünkü incelenecek fazla da bir şey kalmamış. Ama oyunun pay to win olması benim oyuna vereceğim puanı baya bir düşürdü. Lan bu dürbünle Fanasa'da dürbün hiç yakışmıyor ha. Ama güzel duruyor, kötü değil. Bakın mermi kapasitesi de gelişmiş.
Oo, adam sağlam vurdu. Can bastık. Canı seri basıyor ama. Böyle biraz yüksek. Anam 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 anam. Abi canım çok azdı ya. Orada saklanıp şey basmak daha mantıklı olabilirdi. Can basmak daha mantıklı olabilirdi. Bu oyunda kaybetmeyeceğim. Gel. Gel öyle dokunulmazken vurmak kolay. Bir de dokunulmaz değilken vur. Lan bir de vuruyormuş şimdi var ya. Yavaş sık yavaş. Bir bıçak atabilir miyiz ki ya? Bir de bıçak atsak güzel olur aslında. Ama bıçak atmak istiyorum da. Bir bıçak atma. Anam anam anam. Adam yine arkadan aynı yerden vurdu ya. Bıçak atmayı gösterebilir miyim ki ya? Avuk. Avuk avuk. Bıçağı siktir et, şu avuku deneyelim. Avuk baya tatlı duruyor yalnız ya. Avuk baya güzel duruyor, hoşuma gitti. Buna bıçak atsak iyiydi be. Allah. Yalnız sıka sıka öldürdük. Can basmam lazım. Bir bıçak atmam lazım benim ya. Şuna bıçak. Tek. Bıçak tek. Bıçak tekliyor gençler. Bıçağın teklemesi güzel. Anam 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 ya. Yine arkadan ya. <laughs> Allah Allah ya. Arkacılar ya. Böyle de arkacı olunmaz ya. Yenemeyeceksiniz kardeşim. Arkadan da gelseniz yenemeyeceksiniz yani. Yüksek ihtimal bizde de bot var. Onlarda da bot var gençler. Hani onlarda da gerçek oyuncu var diye düşünüyorum. Çünkü hani beni vuruyorsa bot öyle vuramaz diye tahmin ediyorum. Çünkü botlar duruyor. Şu radarımız sonarımızı bir basalım. Neredeymiş millet? Sen kimsin lan? Böyle bıçağı hızlı geçme tarzı bir şey var mı ki ya? Böyle adama yaklaşınca koddaki gibi bıçak atma. Tam da bıçakla gidiyordum yalnız adama ya. Tam da bıçakla gidiyordum ya. Yardım mı asist mi verdi onu, aldı herhalde. O bizim adam da seri vurdu.
Kafaya güzel gittim yine. Bombayı tut bakayım sen mi? O bombayı bir tut. Bir aklın başına gelsin mi? Canımızı biz bir yenileyelim yeniden. Ne olur ne olmaz. Hı. Abi tam da sislediydim ya. Saklanıp cam basacaktım. Yani aldık bu maçı da. Yani oyun benden 10 üzerinden şu an için 6 alır gençler. Hani Standoff gibi muadilleriyle şu an için yarışamaz. Hani Call of Duty ile de yarışabileceğini düşünmüyorum. Hani güzel optimizasyon, grafikler, kalite her şey güzel ama ve lakin baya bir içerik anlamında gelişmesi lazım. İçerik anlamında gelişmesi lazım. Vuruş hissiyatı güzel, silah sesleri biraz daha geliştirilebilir. Ama boyutuna göre düzgün, güzel, basit bir oyun diyebilirim. Tabi sıralı dereceli mod geldiğinde oyun daha anlamlı olabilir. Şu an için herkes sadece elini geliştiriyor diyebiliriz. Lan adam çok seri vuruyor ya. Aksu çok seri atıyor ya. Bitecek son 20 saniye. Dürbünü ilk açtığımızda mavi değil miydi bizim? Ne ara şeffaf oldu ya? Bir bıç deneyelim mi? Lan son saniye. Son saniye bıçağımızı da attık. Evet gençler, oyun hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yazın. Ben ortalama oyun hakkındaki tüm görüşlerimi söyledim. Basit olmuş, geliştirilmesi lazım. 10 üzerinden 6 verebilirim bu oyuna. Optimizasyonu gayet güzel. Şu an video kaydındayken full ayarlarda 60 FPS çok güzel bir şekilde oynayabildim. Ama oyunun pay to win olduğunu açık ve net bir şekilde size söyleyebilirim. Zaman geçirmek için oynamak isterseniz buyurun deneyin. Standoff'tan sıkılmış olabilirsiniz veya muadil diğer oyunlardan sıkılmış olabilirsiniz. Bu oyunu deneyebilirsiniz. Herkese buraya kadar izlediği için çok teşekkür ederim. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bana destek vermek isterseniz de abone olup bildirimleri açıp bana istediğiniz kadar sınırsız destek verebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.